Ya senin ne dediğini kulağın duyuyor mu? Yoksa aklını mı oynattın ha?
Aklım yerinde. Ama bunu yapmazsam yüreğim soğumayacak.
Ya Allah'ın verdiği canı...
Ya benim oğlumun canı? He? O canı Allah vermedi mi?
Ya orası öyle de... Yıllarca hapis yatarsın. Belki de asarlar.
Kuytulukta yakalarım. Kimse görmeden hallederim.
Nevzat'ı cansız bulduklarında akıllarına kim gelecek? Tabii ki sen.
Ha. Sağ ol Bekir Hoca. Aklına bin yaşa.
Neden bahsediyorsun sen?
Ya Nevzat'ın ölüsünü de bulamazlarsa? Ha?
Ne?
Askerlikten de atılmış. Hazmedemedi, çekip gitti zannetmezler mi?
Tövbe tövbe.
Aklımı açtın hocaya. İyi akıl verdin.
Ben akıl makıl vermedim. Bulaştırma beni günahkar işlere.
Senin hafızan zayıfmış diye duydum. Konuşulanları hemen unutuyor musun Bekir Hoca?
Aklını başına devşir. Sakın günaha girme.
Sen hiç merak etme. Ben günaha girer miyim?
Tövbe tövbe.
Abla? Ne oldu? Abla söylesene, kötü bir şey mi oldu?
Çekil başımdan, rahat bırak beni.
Ama...
Laftan anlamıyor musun sen? Rahat bırak beni. Cemal'den nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Tamam. Sakin ol.
Cemal Yüzbaşı odasında mı?
Burada değil. Yardımcı olacağım bir şey varsa...
Yoksa al, ben hallederim.
Cemal Bey.
Demem o ki devlet katında bir aracı olsan.
Sen aklını peynir ekmekle mi yedin? İdamlık adam rica ile affolur mu?
Ne de olsa eski muhtarsın.
Adı üstünde eski. Merhemim olsa kelime sürerdim. Unut bu işi.
Dağlarda yaşamaktan sefil oldu. İnsanlığını unuttu.
Bana ne ya? Onun suçları işlerken düşünecekti.
Allah rızası için bir denesen.
Aman benim işim gücüm var, hadi. Hadi meşgulüm, hadi güle güle. Hadi, hadi. Kurtaracakmışım. Adamı vururken bana mı sordu? Mehmet Efendi. Gel, gel. Geç bakayım şöyle.
Ayşe ne oldu?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Görünen köy...
Dur.
Bırak Zeynep, ne olduğunu öğrenmek istiyorum.
Dur, rahat bırak, ben anlatırım. Cemal. Üzmüş ablamı.
Üzmüş mü? Neden? Ne?
Ablama o kadar umut ver, ondan sonra da Nevzat abiden bahset.
Yani şimdi Cemal'in alakası yok muymuş?
Yokmuş.
Hiç mi?
Hiç. Olacak şey değil.
Olamaz.
Bence de.
Olamaz, yandım ben.
Sen mi? Ne alakası var şimdi? Nazlı abla.
Nazlı abla!
De!
Yavaş yavaş sivil hayata geçiyoruz. Asker asli vazifesine geri dönüyor. Vazifeler devrediliyor, binalar el değiştiriyor. Hem eski bir karargah mensubu olarak hem de yeni bir idare memuru olarak bu geçiş döneminde büyük vazife düşüyor sana.
Elbette.
Ha, bir de şu gizli cephaneliklerin tasfiye meselesi var.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Hepsi bu mu?
Ne o? Az mı geldi?
Yo, öylesine sordum.
Bütün muhtarlık evrakları bunlar. Doğum, ölüm hepsi burada. Hepsini arşive atacaksın. Bir daha da kimse sormayacak, anladın mı? Hadi koy onları yerine. Ne bakıyorsun be?
Bana ne kızıyorsun ki? Ben mi aldım seni vazifeden?
Bu gizli cephanelikleri ne kadar zamanda tasfiye edebilirsiniz?
Birkaç gün sürebilir.
Neden o kadar uzun sürüyor?
Arazi sarp. Cephanelikler arasında mesafe de var.
Krokileri var mı?
Var efendim. Arşivde.
Bir ara getir, üzerinde çalışalım.
Peki efendim.
Daha hızlı.